Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle inanılmaz bir kutu açılımı Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün gerçekten inanılmaz çok kutu açacağız. Şimdi ilk kutularımızla başlayalım. İlk kutumuz şu kutu olsun. Evet. Şimdi bunu açalım, altın sandık. Zaten kesinlikle efsanevi çıkacak. Şunu da 48 taşımı verdim. Oyun biraz sesini kısayım arkadaşlar. Evet, şöyle. Arkadaşlar, bu video görüntümü açmadım. Şimdi şuradaki şeyi açalım. Kutuyu. Evet, çok güzel. Burada destan sandığımız var. Bismillah. İnşallah prens çıkar sona. Hadi, ah be. Goblin fıçısı çıktı. Bayağı bir şey. Şurada hemen 5000 altınımızı alalım arkadaşlar. Evet. Şimdi daha bitmedi. Burada daha bir sürü kutumuz var. İlk önce şu dev sandığı alalım. Evet. Oo, güzel. Çok güzel. Şimdi dev sandıktan daha az ender olan bu var. Ama kaç tane? He, bir tane alabiliyormuş. Tamam. Destan sandığımızı açalım. Hadi prens. Ah. Çok fazla diye ses çıkıyor. Bunu da satın aldık arkadaşlar hemen. Hop. Evet. Prens yerine ben bunların diğerleri iyi de şey istiyorum ben, prens. Hadi ya prens gel. Son hakkım hadi. Yok, gelmedi ya. Of. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi hangisini alıyoruz? Yıldırım da bitti. Efsane sandık attığınızda bir like'ımı alırım. Ve Cehennem ejderhası benim 10 seviyeydi zaten. Takas yaparım büyük ihtimal. Şimdi asıl sandığımıza geldik. Açtım. Sandığı Allah. Bir saniye. Ana! Ekran dondu. Arkadaşlar, hemen oyundan çıkıp tekrar giriyoruz. İnanılmaz önemli bir sandıktı bu. Hemen tekrar girelim oyuna. Ay arkadaşlar, çok şey oldum şu an. Umarım eski yerden devam ederiz. Ay, o sandık giderse var ya ne kadar üzülürüm. Hadi inşallah kaldığı yerden devam eder. Hadi. Açtık mı? Heh. Evet, tekrar en baştan geldi. Tabii ki milyon sürüsünü alacağım. Tabii ki havai fişekçi. Bunu alırım, serseriler. Valkür daha güzel. Roket daha iş kullanışlı. Balon tabii ki. Balonu da 10 seviye yapmış olduk ve bir like'ınızı alırım. Aboneniz olursanız sevinirim.
Ve ne çıktı? Tabii ki ben bunu seçiyorum. Kraliyet hayaletini seçiyorum. Mükemmel. Gerçekten çok iyi bir oyundu şeyde. Şimdi bir maç atalım. Kazanırız büyük ihtimal. Onu 8. kademeyi de açalım. Bir sandık daha açalım sonra. Gerçekten inanılmaz fenaydı. 30 bin altınım olmuş. Hemen şuradan büyücüyü 11 yapıyorum. Bastım büyücüyü de 11'e. Mis gibi. Bu arada yeni şeyler geldi şeye. Tabii ki bizim klanımız gördüğünüz gibi ne kaçıncı? Birinci bizim klanımız Felisilmente diye. Katılabilirsiniz. Bakalım kaç kişi var klanda. Bakayım şöyle bir arkadaşlar. 50'de 50 gelemiyorsunuz. Ben klanca kaçıncıyım bu arada ya? Ben 17.ymişim. Lider yardımcısıyım. Tamam, şurada bir bağışlarımızı yapalım. Bayağı bir şeyimiz oldu. Takas jetonu mu geldi? Oo, bir sürü güzel şeyler gelmiş. Ben bir takas daha yapacağım hemen. Ama ne yapsam? Şey ya, cehennem ejderin, ay ben şey isteyeyim. Oduncu 10 seviyeymiş. Kıvılcım istiyorum. Ay bu değil. Bunu yükselteceğiz. Bu ya da koç binicisinden birini seçebilirler. Şimdi bir de şeyi yükseltelim. Kraliyet hayaletini bir yükseltelim. Tamam. Kraliyet hayaleti nerede? Ha, burada. 5000 altınımıza da bunu verelim. Daha yeni bu videodan önce de Tomruğu 10 seviye yaptım. 9 seviyeydi, onu da takasladım şeyle. Elektro büyücüyle. Şimdi hadi maçımızı yapalım. Bu benim destem. Gerçekten kopyalayabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz iyi bir deste. Şimdi oynayacağım, anlarsınız. Bakın gerçek savaş. 3. ligdeyim ben bu arada. Tüm karakterler çıktığı için yeni efsane gelecek diye hiç heyecanlanmadım. O adam 8 seviye. Kesin alırız biz onuz. Evet, şimdi adamı bekleyeyim azıcık. Atmasını, bir şey atacak mı diye. Ben attım ilk önce 11 seviye prensimi. Hemen şuradan şeyi de sallayacağım. Oo, hiç sıkıntı yok. Şöyle atacaksın. O bilerek önden gitmesini istedim. Oy, adamda şey varmış ya. Ama çok sıkıntı değil. Bizim prens de 11 falan güçlü ya. Çok bir şey yapamaz adam bize. Tamam, bunu iskelet ordusu atmayacağım. Çünkü oklar alır onu. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi evet. Bakın gerçekten bak can götürdük ve iksirimiz yine 10 ve şöyle hemen şak şunları da atalım. Allah Allah, avcıyı da atmak lazım.
Oh, vuramadı, çok güzel oldu o da ama buraya da biz iyi bir atak yaptık. Gerçekten çok iyi bir atak yaptık. Adam tabi yıldırım attı. Çok saf bir adam galiba bu. Bilmiyorum çünkü buna yıldırım atılmazdı. Onu kule alırdı. Şimdi arkadaşlar hemen inanılmaz bir atak yapacağım. Gördüğünüz gibi şak şunu da attığınız gibi inanılmaz bir atak oluyor. Gördüğünüz gibi o kulenin öyle bir canını götürdüm ki. Neredeyse aldım. Oraya bir büyücü atayım hemen. Gerçekten at helal, çok güzel. Oyunu kazandık bildiğin. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Bu dev iskeleti atmadım çünkü adam şey atarsa diye bekliyorum diyecektim. İskelet ordusunu atarım buna yani. Hiçbir şey yok. Adamın iksiri de bitti. Bitmişti ama sıkıntı yok. Aldık o Pekka'yı biz. Alamadık mı? He, aldık. Şöyle elektroyu da attık. Tamam. Çok güzel. O kule bizde kesin. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deste inanılmaz güzel. Yani kopyalayın derim. Şu dev iskeletimizi şuradan salalım. Hemen öfkeyi basın. İnanılmaz güçlü bir güzel bir deste. Ama adam da iyi bir saldırı yaptı ama bence çok bir işe yaramaz. Zaten ona adama bak. Adama bak, bir anda şey yaptı. Oyuna başladı ama tabii ki o da oyuna başlamadan ben diğer dev iskeletimi de attım. Kazandım. Yani böyle kolay bir oyun oldu. Çok güzel. Şimdi çıktık oyundan. Hem gümüş sandığımız da geldi. Onu da açalım. Şuradaki üstteki şeyimizi alalım. Tekrar destemi gösteriyorum kopyalayın diye siz. Böyle gördüğünüz gibi prens, öfke, büyücü, dev iskelet, elektro büyücü, tomruk, avcı, iskelet ordusu. Çok güzel bir deste. Şimdi ilk şuna bir açalım. İlk önce 18 taşa. Evet. O destansı çıktı. Bugün çok ballıyım. Ama burada da oran yok bir daha ayrıca. Çok güzel bir gerçekten şey oldu. Bundan sonra bir maç daha oynayacağız. Hadi bir efso daha buradan. Çok az kalmıştı. Destansı çıktı. Ender çıktı. Evet arkadaşlar, bir maç daha yapalım. Sonra videoyu bitireceğim. Böyle bir zaman gerçekten inanılmaz güzel oldu. Buraya da destan sandık geldi. Buralara da çok güzel sandıklarımız gelmişti. Hepsi gitmiş. Keşke şurada bedava olsaydı, bunu da açsaydık. Hatta bu da bedava olsaydı. Hatta bunlar da bedava olsaydı. Bunlar da bedava olsaydı. Çok güzel olurdu. Ama şimdi şundan bir maç yapalım ya. Klan gemisine karşı koruma altında. Ha. Benim savunmam arkadaşlar bu şeyler geldi. Görebilirsiniz böyle. Kopyalamak istiyorsanız videoyu durdurup kopyalayabilirsiniz. Hemen şimdi şey yap, test etme vardı da. Şimdi arkadaşlar diğer bir maçımızı yapalım. Gelen kutu tamam. Girdik diğer maçımıza.
Evet. Oo, adam 11 seviye bu sefer. Güçlü. Ama ben yeneceğim yine. Tomruk. Ay, çok kötü salladım yemin ederim. Elektroyu at. Adam iskelet ordusu atarsa olmaz. Heh, iyi. Çok güzel. Çok güzel. İnanılmaz bir atak oldu orada. Çok iyi. Hadi bir kere daha. Bir kere daha be bacım. Bacım ne ya? Allah. İskelet ordusu salla. Salla gitsin babam. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Oyun devam ediyor. Bu oyunu ama gerçekten çok zor. Adam 11 seviye çünkü. Ama çok zor. Adam çok güçlü. Şimdi alacağız ama oyunu. Ay, yine adam aynı şeyleri atıyor ya. Tamam, daha oyun bitmedi. Şuradan bir prens sallayıp öfkeyi basarsam gerçekten güzel olacak. Hadi bas bas bas. Ya ama var ya, sen nasıl bir adamsın ya. Çok güçlü adamın karakterler. Kulesi de çok vuruyor. Benim kule 10. Onun kule şey. Ne yapacağız ya? İnşallah oyunu kazanmaya çalışacağız ama ya ama tam tersi yaptı bu sefer ya. Yemin ederim adam çakal ya. Çakal dediğim böyle olur ya. Şuradan dev iskeleti sal diyeceğim arkadaşlar. O vurur oraya biraz. Bir kere daha. Hadi be aslanım ya. Bir kere daha ya. Top atacak biliyordum. Artık adamın taktiğini öğrendim. O top da değmedi ki topa o ya. Ya böyle bir oyun olabilir mi? Gel, adam topla savunuyor her şeyi. Ama şu an öfkeyi basarım. Hadi be. Hadi kardeşim be. Hadi be. Evet be. Bravo be bana. Bravo. Adam da bana dedi. Ben de kendime dedim. Bravo be bana. Yani böyle oynayacaksın adamım. Adamım ne ya? Ben de bir garip konuşuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu oyun kesin bizde. Bu oyun %100 bizde. Arkadaşlar, sesim kötü çıkıyor olabilir. Şu an hiç bilmiyorum nasıl çıkıp çıkmadığını. Adam çok fena gidiyor. Kulemizin canı çok az kaldı. Hadi. Ay, olamaz. Olamaz. Hayır. Attım boş boş bir şeyler. Şeyde atak, prens atak. Ya of ya, gerçekten çok mutsuzum ya. Son maçı da kazansaydık ama adam çok güçlüydü. Hep baksanıza her karakteri 11-10. Ne yapalım ya, böyle oluyor bazen de oyun. Arkadaşlar neyse, videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.